Bak bak, onu kurtardı adam, kendisi öldü aga be.
Aga be İsmail abi yak yak yak.
Şimdi bak ben bir tane izleyicim yazmış abi, yani biz evrim çıktı mı evi yıkıyoruz, sen evrime sevinmiyorsun bile.
Yok amına.
Diyeceksin tam o var ya. Bak bak. Buradan fişlere abanıyorum abi. Direkt fişler, direkt abanacaksınız. Hepsine. Hiç kuşkusuz. Megalodon bana lazım arkadaşlar. Megalodon'u alacağım. Aa!
Full.
Lan.
Şey lazım.
Şey, Kobra ile karıştırdım ya. Kobra.
Aga be İsmail abi yak yak yak.
Yoksa bize geçiriyorlar abi. Hadi başlıyoruz. Bu Hüso'nun patileri için hocam. Bakalım Hüso'nun patileri, kutsal patileri, okunmuş patileri, bakalım ne olacak. Ananı ya. Hüso beni yakmıyor, Hüso beni yakmıyor abi.
Akıyor bu akşam maşallah.
Sırayla dizilin şuraya arkadaşlar.
Tamam. Beyza Hanım.
Abi şu kim, şu kafalı.
<clears throat> Abi siz zaten ya sen bak seninkiler dizilmeyi öğretiyorsun. Benimkiler zaten doğuştan bir savaşçı. Anladın mı? Bir şey dememe gerek yok.
Hazırız abi.
Hani dönüp arkama gözüm arkada kalmıyor kardeş.
Yanındaki emülatörlere güvenme, tamam mı? Hadi.